Burası Güzel Anahtar. Herkese hayırlı günler dileriz. Bugünkü aracımız 2004 model Mercedes Vito. Bugün bu aracın EZS sorunu vardı. Kontak açmıyordu. Anahtarı takıyordu, kontağı açmıyordu. Biz bu arabanın sıkıntısını giderdik. Değerli müşterimiz Engin Bey yanımızda. Kendisinden başından geçen olayları ve de aldığı hizmeti değerlendirmesini isteyeceğiz. Engin Bey, buyurun.
Selamlar değerli dostlar. Yaklaşık 1,5 sene önce bu arabayı almıştım. Aldığımdan birkaç ay sonra araba kontak arızası vermeye başladı. Ben ilk aldığım arkadaşa sordum. Dedim arkadaş bu böyle bir arıza veriyor. Ben abi bunu yaptırdım falan dedi bana. Ondan sonra ben yapan arkadaşları bulmaya çalıştım. Buldum. Abi işte biz onu yapamadık, edemedik falan dediler. Daha sonra tam bu arabayı yapacak kişiyi bulana kadar bayağı bir araştırma yaptım. En sonunda Kürşat kardeşimi tavsiye ettiler. Hatta şöyle diyebilirim, internetten yaptığım araştırmalar sonucu. Getirdik arabayı. Şu an gerçekten arızanın tam nokta atışı olaraktan kaynağını buldu ve arabayı bize teslim etti. Çok gerçekten işinde usta olduğunu söyleyebilirim. Allah razı olsun. Bu konuda her türlü yol açık olmasını diliyorum.
Biz de kendisine bu değerli yorumlarından dolayı teşekkür ederiz. Yerimiz Alanya Mahmutlar'da. Eğer sizin de Mercedes marka aracınız varsa sadece Vito için değil, neredeyse bütün Mercedeslerin anahtar arızasını çözebiliyoruz. Hep söylediğimiz gibi sloganımız Güzel Oto Anahtar, teknolojik çözümler sunar. Adresimiz karşıda var, Al Yazmalım'ın yanında duruyor.